Her sanat eseri içinde doğduğu tabii ve coğrafi çevrenin izlerini taşır. Yine bunun gibi her sanat eserinin böyle sosyolojik, psikolojik ve felsefi bir zemini vardır. Yani sanat eseri de sanatkar da içinde geliştiği şartlardan tecrit edilemez. Sanat, içinde geliştiği tabiat ve coğrafya şartlarıyla o kadar haşir neşirdir ki, birçok sanatkar bütün hayatı boyunca güzelliği orada arayıp durmuştur. Hatta meşhur Alman ressamı Albrecht Dürer, tabiata derin bir sevgi duyar ve estetik konusundaki duygularını şöylece dile getirir. Güzelliğin ne olduğunu bilmiyorum ama gerçekten sanat tabiattadır. Kim onu çekip çıkarırsa onundur. Sanat eseri ister anonim olsun, ister olmasın, içinde boy verdiği tabii ve coğrafi şartlardan mutlaka etkilenir. Sanat eseri ister şiir, ister musiki, ister mimari, ister resim, ister dans ve figür biçiminde doğsun. İster istemez cemiyetin ve sanatkarın üslubu kadar, içinde oluştuğu tabiatın ve coğrafyanın renk ve kokusunu da yansıtır. Yani her coğrafyanın kendine mahsus bir sesi, bir rengi, bir dili ve bir havası vardır. Yine her coğrafyanın ve iklimin sanata getirdiği başka bir lezzet, başka bir espri vardır. Sanat eserine tabii çevresi deniziyle, gökleriyle, bitki ve hayvanlarıyla katılır ve orijinal motiflerin ve terkiplerin doğmasına vesile olur. Milli sanat hareketlerini tahlil ederken bu noktayı ihmal etmemek gerekir. Milletlerin ve sanatkarların eserlerinde ve estetik heyecanlarında bu amilin payını mübalağa etmeden ayırmak şarttır. Bir milletin üzerinde yaşadığı coğrafya parçaları, zaman içinde milli kültür ve medeniyet değerleriyle kaynaşarak vatanlaşır. Bu konuda sanatkarların ve sanat eserlerinin büyük rolü vardır. Gerçekten de her milletin hayatında sosyal, kültürel, ekonomik ve politik yapısında, geliştirdiği estetik değerlerinde üzerinde yaşadığı coğrafyanın izlerini inkar ve ihmal etmek mümkün değildir. Her milletin mimarisi, musikisi, şiiri, resmi, tezyinatı, roman ve hikayesi, dans ve oyunları, masal ve mitolojisi bir bakıma coğrafyasını yansıtır. Biz sadece ortaya konulan sanat eserine bakarak hangi coğrafyadan, hangi iklimden geldiğini anlayabiliriz.
Durum bizim sanatımız ve sanatkarımız için de aynıdır. Bizim de şiirimiz, hikayemiz, mimarimiz, musikimiz, danslarımız, destanlarımız, nakışlarımız, çinimiz, kilimlerimiz, halılarımız ve yazımız, coğrafyamızın, vatanımızın renk ve motifleriyle yoğrulmuştur. Bizim sanat eserlerimizde güllerin, lalelerin, sümbüllerin, çiğdemlerin, karanfillerin bulunuşu, hususi manalar içinde ve semboller biçiminde sık sık ele alınması boşuna değildir. Çinilerimizden halılarımıza, şiirimizden destanlarımıza kadar bunları ve bunların benzerlerini her sanatkar kendi üslubu içinde asırlar boyu yepyeni terkipler halinde ortaya koyarak eser vermiştir. Bunlar bizim coğrafyamızın kelimeleridir, sembolleridir. Düşünüyorum da yalnız sanatkarın ilhamı değil, yüce peygamberlere gelen vahiy bile cemiyetin ve insanoğlunun idrakine yakın olsun diye inzal olduğu tabiatı ve coğrafyayı ihmal etmemektedir. Yüce ve mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bile bu husus apaçık görülür. Yüce kitabımız sık sık mukaddes topraklarda yetişen bitkileri, hayvanları örnek olarak gösterir. O zeminde oturan insanları içinde yaşadıkları yer ve göğe bakmaya ve ibret almaya teşvik eder. Evet, yüce kitabımızda yüzlerce böyle ayet vardır. Görülüyor ki tabiat, düşünmek kadar duymanın da duygulanmanın da vasıtasıdır.